Evet gençler, yine kaldığımız serimizden tekrardan devam edelim. Bakalım buralarda bir şeyler var. Bunları toplamak lazım. Bu altın ödüllerini toplamayı unutmayın. Biliyorsunuz bedava kutu veriyor. Her 20 maçta bir mi? Her 20 galibiyette mi ne bilmiyorum da. Sanırım 20 maç olabilir. Galibiyet zannetmiyorum. Onları toplamayı unutmayın. Trade'de değeri olan bir kutu. Takasta yapabiliyorsunuz zaten. Biraz daha temiz vurabilseydim sanırım. Al bakayım. <laughs> Adam için biraz hızlıydı. Kabul ediyorum. Benim de boostum olmadığı için orada bir teknik denedik. Bakalım bir şeyler olacak. Oha. Çok fazla bir şey oldu. Kardeşim. Ne yapıyor biraderim? <laughs> Oo kral air dribble öğrenmiş. Şöyle biraz hızlı bir şekilde. Hop boost'unu alalım. Hop vursun. Hop bizimki oradan kessin. Ben şimdi buna biraz geri duracağım. Yine biraz bankleyerek oynuyorum. Bunun sebebi aslında biraz şey. Daha oyuna ya ilk maçımız olduğu için birazcık adapte olmak için. Bu ondan önce çalamadık. Lan ne oluyor? Buna direkt vurmak istiyorum. Öteki adam gelseydi boostum az olduğu için çok riskli olacaktı bana. Adamı ilk gördüğümde çıkıp çıkamayacağı bir pozisyonda olup olmadığını bilmiyordum. Kesmeyin be oğlum. Kesmeyin de şöyle güzel bir şeyler yapalım. Ona gidemeyiz. Adamı bumplamaya çalışacaktım ama adamı bumplayamadık. Dedim o hızla belki kazanırım orayı. Kesmem gerekiyor, riskli. Keselim. Güzel kesiyor fakat orada boost'u kalmadığı için devamında bir şey yapamıyor. Yani yapabileceği tek şey pas çıkartmak olabilir orada. Eğer ki adam da pası kaçırırsa o zaman onda boost olmadığı için kötü pozisyonda kalırlar aslında. Biraz daha sert olsa güzel olabilirdi. Güzel pas oldu aslında istemeyerek de olsa ama çok fazla hızlıydı. Buna dikkat etmem lazım.
Vallahi güzel kurtarış diyen ne yalan söyleyeyim. Siz beğenecek misiniz bilmiyorum ama. <laughs> Allah'ın rahmeti ve bereketiyle. Tamam, bizimki turboya ihtiyacım var dedi. Ama o çocuk vurursa bize gelir ama vurmayacak. Hareketinden çok belli. O yüzden şöyle bir kazanmaya oynayalım ortaya doğru. Güzel oldu. Adam da boost olmadığı için zaten bıraktı. Kale ise gol olabilir. Bekliyorum. Vallahi yemin ederim kalede herhalde şeyler devleşiyorum mu? Kalede efsane işler yapıyorum mu denir artık buna? Ne denir bilmiyorum. Eski kalecilerden kim kaldı zaten ya? Bir Taffarel. Bir Barthez, bir de ben mi kaldı bilmiyorum. Oliver Kahn falan vardı eskilerden. Bak aklım onlara gitti. Ey gidi. Yaşımız nasıl belli oluyor. Güzel bir oyun çıkıyor bu arada. Ama ben oturduğum yerde biraz terlemeye başladım artık. Pozisyonlar beni terletiyor mu? Ne yapıyor bilmiyorum. Hop. Bakayım. Orada hani bizim çocuk o kadar durduğu için ben dedim bir tık çıkayım vurayım. Çünkü orada bak çok arkadaydı. Ben de onun öteki tarafındaydım ya. Yani saldığı için ben devreye girerim diye düşündüm. Ama o da aynı şeyi düşünmüş sanırım. Orada bir küçük bir anlaşmazlık oldu sadece. O da yani pozisyondan kaynaklı, yapacak bir şey yok. Ne oldu lan? Top içimden geçti, bir şeyler oldu. Dedim belki lastik falan sürter, bir şey olur orada. Şöyle bir reset alıp <laughs> ya niye böyle bir fantazi denediğimi anlamadım ama. Oradan reset aldıktan sonra arkaya doğru dedim atayım kendimi, seken topa tekrar vurayım. Ya şöyle yukarı vuralım. Bizimkine hayırlısı ve gülüm diyeceğiz. Yo. Dikkat edeceğim. Tehlikeli. Neredeyse yakalayacaktım o topu. Buna gitmeyeceğim. 32 boostumuz var. Double atarsa çok tehlikeliydi. O yüzden direkt atlamak istedim. Buna dikkat edelim. Güzel. Şimdi oradan direkt vuracaktır o. O yüzden hiç riske girmedim. Şimdi bu çocuğun da vurma ihtimalini düşüneceğim. Kesmiş yukarıdan. Ben de diyorum top nasıl oraya gitti ya? Nasıl yani ya? Bu biraz tehlikeli bir top olabilir ama süre fazla kalmadığı için bizimki de hemen yetişti orada. Umarım kaybetmez. Güzel.
Uf. Vallahi ne yalan söyleyeyim, zor bir oyundu. Allah'tan ki burada hani şu goldeki bizimkinin emeği tabii ki büyük. Orada kick-off'u kazanması bizim için çok çok önemliydi. Yani golün %40'ı da onun diyelim hadi ya da %60'ı diyeyim hadi. Hadi gene iyi. Güzel bir maçtı. GG diyelim. İyi bir oyun çıktı. Kalecilikte gene paslanmamışız ya. Hani tamam biraz ara verdik oyuna ama yine de hafif hafif toparlıyoruz diye düşünüyorum. Bulunduğumuz Elo'da da şu an emin olun şampiyon 3'ler falan yok yani. Hani çoğu grand şampiyon. Bunlar şampiyon 3 değil yani. Şampiyon 3'ler şu an şampiyon 1'in başlarındalar. Orada şu an ulan şampiyon 3'e geri geleyim diye uğraşıyorlar. Bunlar hep GC'den düşmeler. Bir de içlerinde böyle işte arkadaşına ya işte sezon başladı. Al da şunu bir tekrar bir GC'de 10 tane maç kazanıver sana zahmet hadi. Hesabı da hadi işte Ahmet 1 2 3 4 hadi girersin sen falan diyen arkadaşlarımızın olabilir. Kanks ne yapıyorsun? İyi, neler. Böyle bir vuruş. Ama neden böyle yapıyorsun canısı? Daha dur bir tanışalım oyunda, bir konuşalım. Hemen direkt patlatmak nedir ya? Lan bizim çocuk orada ne arıyor anasını satayım? <laughs> Allah'ım neler oluyor. Ben bizim çocuğu orada görünce gerçekten bir şok geçirdim yani, ne yalan söyleyeyim. Al bakalım kanks. Beynimi yakıyor bazı oyuncular ya. Şimdi dikkat. Bizimkinde. Buna dikkat. Oha. İyi ama kardeşim ben bu kalenin önünde neler tuttum sen biliyor musun ya? Onu yer miyim ben? Hop boostunu alırız. Çünkü bir an korktum dedim, o kurtarıştan sonra gol yersek çok üzülürüm. Şimdi diğer adam önde. Onu izliyorum. Bir gözüm onda. Bizim adamı gördüm fakat çok hızlı olduğum için açım yoktu. Ben boost'u bizimkine salacağız. Ben de şöyle vuralım. Bir tane şöyle ortaya bir deneyeceğim şansımı ve hemen geri dönüş atacağım. Boost'u alamadık. Artık kazanırız ya da kaybederiz orada.
Çok 50'ye giriyorlar. Bu aslında orada 50'ye girmem benim avantajıma değil. Çünkü adam kazansa da kaybetse de genelde bizim kalenin önü olduğu için sıkıntı. Ne? Neden öyle bir şey oldu? Valla şansımı denedim orada da. Yani bu golü bizim adam orada hediye etti denebilir. Buna yapacak bir şey yok. Valla ben ne olduğunu anlamadım yani şahsen. Neyse bakalım, daha süremiz var. Umarım sıkıntı olmaz. Buna dikkat. Yetişebilirse güzel olacaktı ama yapacak bir şey yok. Buna da yapacak fazla bir şey yok. Hayır, patlatma beni. Ödüm koptu. Hemen boost bulmamız lazım. Yetişir mi? Hadi be. Güzel denemeydi. Bizimki hızlı oynuyor aslında. Güzel de takip ediyor. Hatta iyi pas bekliyor. Bunu benim almam gerekiyor. Maalesef. Dedim bir belki kesebiliriz. İnşallah boost'u vardır. Niye geri geri oynuyor? Ha, yokmuş boost'u. Ön ön çok iyi oynadı artık. Geri geri falan test ediyor acaba. Ne yapıyor anlamadım. Al bakalım Johnny. Bu birazcık tehlikeli. Böyle bir orta denemesi ama kesecektir diye düşünüyorum. Biraz fazla hızlı bir orta oldu. Yaptın oğlum orayı. Oynadın orayı. Hadi be. Kesecek ya. O yüzden kestim orada. Dedim zaten kazanamayacağız. Hoppala. Evet. Bu çok iyi oldu. Harika oldu. Diğer adam topu bırakıp direkt bana gelince orada benim açım da çok iyiydi yani, ondan daha çok uzaktaydım. Diğeri de hemen hani patlatırsa hemen atayım mantığına girdim. Zaten öndeler diye onun rahatlığıyla. Ama fark bir olduğu için bunun cezasının beraberlik olduğunun farkında değillerdi arkadaşlar. Ki hele benim gibi kalecilik konusunda 99 olan <laughs> bizim kalecilik puanlaması 99. Oyuncularda olur ya böyle PES'te falan hani oyuncunun teknik özellikleri. Kalecilik 99. Bir daha değme ona be. Ya ulen.
Şöyle bir orta denemesi. Tehlikeli bir deneme. Hemen şu boost'u almam lazım. Double atacağını düşünmüyorum onun. Yoksa neredeyse ya. Allah, heyecanlı gözlerle izledim böyle. Dedim bir şeyler olacak orada. Umarım geçmez bu top. Aşırı riskliydi. Şimdi şuradan alıp havada kesmeye çalışacağım onu. Çok riskli bir top. Kestiğimizde düşünüyorum şahsen. Bilmiyorum hani laglı oldu orada ama. Kaleye gitseydi bayağı tehlikeliydi o. Ya hayır. Umarım tutar. Elimden geldiğince bir şeyler denedim ama maalesef. Maalesef. Orada boostum da olmadığı için hani boost'u bastım ama ucundan böyle geçti dedim. Belki tık dokunurum. Burada yapacak bir şey yok. Biraz talihsiz. Hadi bugüne özel bir maç daha eklemek istiyorum böyle. Şimdi bir artı bir eksideyiz. Bir tane daha artı alalım ki bir işe yarasın. Olduğumuz yerde şu an aslında saymış gibi oluyoruz. Bir de maçlar da güzel, keyifli geçiyor. Bu hoşuma gitti. Şimdi rütbe çıktıkça biraz zaten maçlar da güzelleşecek ama şu an zaten iyi adamlar bu elo'da olduğu için hani 10 numara 5 yıldız maçlar çıkıyor. Yeter ki dediğim gibi yanımıza kötü arkadaş gelmesin. Yoksa sıkıntı yok. Karşının iyi gelmesi keyifli bir maça sebep oluyor. Yani zaten yani yenmek ya da yenilmek yapacak hiçbir şey yok. Yani bu maçta iki alternatif var, ya yeneceğiz ya yenileceğiz yani. Her zaman yeneceğiz diye bir şey de asla yok tabii ki. Orada küçük bir talihsizlik, yapacak bir şey yok. Giremedim. Bayağı sıkıntılıydı. Bir de bir anlık bir lag girdi. Yani siz de hissettiniz mi gördünüz mü bilmiyorum. His değil de yani görmüşsünüzdür diye dikkat ediyorum. Dikkat çekmeye çalışıyorum. Böyle yerden kötü blok. Ha, attım mı atamadım diyecektim ama atmış. O kadar bizimki bloklayınca orada yani adama bump attı. Dedim orası karıştı. Direkt vurayım orada bir karambolden belki girer. Ama çocuk da çok iyi kesmiş. Direkt kaleye doğru fırladı top. Şansımız mı kayboluyor ne oluyor anlamadım ama olur. Oyun bu. Double olmaz. En kötü çocuğu keseriz.
Bak yine gireceğim oraya bir yere, korkuyorum bu sefer. Hop. Seha kardeşim. Bir ülkücü selamı. Bunu da kesecek. Bizimkinde ama ne olur ne olmaz ben yine arkasına doğru geçeyim. Normalde pas beklerim de. Güzel. Bu da aynı az önce bizim şut çektiğimizde adamın kestiği gibi bizimki çok güzel blok koydu. Direkt kaleye doğru gitti. Bu bloklar tehlikeli yani. Bunlara yapacak fazla bir şey yok. Ne vuruyorsun? Adam lan deyip ben kesmeye yapayım derse yapacak bir şey yok. Orayı kazanıyor yani. Bizim adamın olduğu tarafa atacaktım fakat o da direkt geri dönüş atmış. Vay. Dediğim mi adamlar güzel top kesiyorlar bu arada. Yani boostum da yoktu ya. Yapacağım en iyi şey flick de orada. Güzel. Fena değil. Direkt kesmek istiyorum onu. Böyle okuyalım gene oyunu bakalım. Biraz açıkta duruyorum. Arkadaşlar bloklara bayağı çalışmışlar ya. Demişler ki adamlar vurunca kardeşim blok nasıl atılır? Bunu kesecek galiba. Ah be vallahi billahi. Bak ben çıksam o topa var ya adam kesin keser yani onu. Ben ne zaman çıkmasam adam misleyeceği tutuyor topu. O riski de almak istemiyorum yani. Orada aldığım bir riskin bedeli biraz büyük olabilir. O yüzden. Bana doğru vurur musun? Olmadı. Tamam, orada bizimkinin kontrolünde. Boost için vaktimiz var. Adam da çok şeydeydi orada. Korktum. Bakalım. Allah burayı kazanmaya oynayacağım. Bir de boostum olmadığı için bu çocuk pas atsın en azından bizimkine. Allah'tan ki bana çarptı, yoksa direkt kaleye gidiyordu sanırım. Kardeşim bizim kaleden git de nereye gidersen git. Boost yok. <laughs> Bu riskli. Benim hala boostum yok çünkü. Bu bizimkine saldım orada.
Bunu bizimkinin yapıştırması lazım. Neden yapıştırmadı anlamadım. Vardır bir bildiği diyelim. Vardır kardeşimizin bir bildiği. Daha fazla yana geldi. Düz gelse. İkisi de çıktı. Çok güzel. Eğer düzgün vurursa biraz daha sert olsaydı gol olabilirdi ama şu an hala aslında tehlikeli bir atak. Gel oğlum. Ama ya ben olsam ben de girmezdim. Adam haklı yani girmemekte. Çok riskli. Adamın boost'u yok anladığım kadarıyla. Yapıştır oğlum, acıma. Zaten kalmış kaç saniye. Bunu salacağım. Oo, adam geliyormuş. Salmıyorum. Kaleye bekleyelim. Olur. Düşürme lan. At filini. <laughs> Neredeyse olacaktı. Güzel. Bu da çekişmeli maç. Umarım son saniye gene, yani son saniye dedim, uzatmada yemeyiz. Güzel karıştırdı orayı. Biraz yerden sekmeli vuralım hatta. Bu biraz tehlikeli. Güzel kesti. Küçük dokunuş. Ya küçük derken o kadar da küçük demek istememiştim aslında. Tehlikeli. Oh. Bunu bırakmamam lazım. Benim hatam da orası. Ulan sen nereden geldin? Ben diğer adam zannettim. Dedim patlatmaya geliyor herhalde. Neden canısı? Neden anlatsana. Hamlesini yaptırdık. Şu adamı şöyle bozayım. Kardeşim. 2 saniye bakabilir misin bir dükkana? <laughs> Geliyorum. Eyvallah. Bunu da orada vurabilir, o yüzden cesaret etmedim. Adamım çok yakındı ona. Bizimkinde. Hatta güzel bir pozisyon değerlendirebilirse helal. Güzel lan. Çekişmeli bir maçtı. Güzel bir maçtı. Yani 2 artı bir eksi almış olduk. Ne oldu? Bir maç artıya çıkmış olduk aslında, değil mi? Doğru, öyle oluyor.
Yani her zaman tabii ki kazanacağız diye bir şey yok. Bazen talihsizlik, şanssızlık veya kötü günümüzde de olabiliriz. Yapacak bir şey yok ona. Ama yine de keyifliydi sanki maçlar ya. Ben cidden oynarken keyif aldım yani. Özellikle kalecilik konusunda. Bugün niye bilmiyorum. Forvet'ten ziyade defansta çok iyi işler yaptığımızı düşünüyorum bugün. Vardır bir hayır bu işte de ya. Bir gün kalecilik, bir gün forvet, bir gün orta saha falan. Öyle yavaş yavaş bir şeyler yapmaya çalışacağız. Dediğim gibi umarım keyif almışsınızdır gençler. Sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.